Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Brighton Wimp, Hove Albion, son maçlarda gösterdiği performansla ne kadar güçlü bir takım olduğunu kanıtladı. Savunma ve hücumda gösterdikleri uyum, maçın çıtasını yükseltiyor. Öte yandan, Ipswich Town'un özellikle konuk olduğu maçlardaki oyun tarzı ve stratejileri maça farklı bir boyut katabilir. Brighton Wimp, Hove Albion belirli bir özgüven üzerine kurulu, ancak Ipswich Town'da kolay pes etmeyen, mücadeleci bir takım. Bu faktörler göz önüne alındığında, maçın sonucunu belirlemek oldukça zor ve belirsiz görünüyor. Tahmin MS1 Wimp, 1.5 üst oran 1.36.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.